Berrin, Pamuk Prensesi mi buldun kızım? Bunlar yanındakiler ne biliyor musun?
Yok.
Ne? Yedi cüceler.
Cüce.
Evet. Gel abi nereye gitmiş? Gel biz de oraya gidelim gel. Emir şuradan askılardan karşıya geçebilir misin? Hadi bir deneyelim.
Geçebilirim.
Denemeden bilemezsin. Berrin gel gel bak abin ne yapıyor bak. Oo benim oğluma bakın aman Allah'ım. Geçti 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 geçti. Hadi hadi. Emir, Emir, Emir. Emir, Emir. Emir, Emir. Hadi Emir'cim, hadi Emir'cim sen yapabilirsin. Hadi. Pamuk şeker canavarı. Oo Emir sen çok başarılısın.
Hemen. Anne gelsene be, ellerine bak bir.
Bakayım, bakayım. Oo. Emir hadi en yüksek kaydırağa geçelim. Gel oradan kayalım. En yükseği hangisi? Emir en yükseğinden kayabilecek misin? Emin misin? Hadi bakalım. En yüksek kaydıraktan kay gel. Wow!
Elektrik çarpıyor ya.
Evet. Emir tebrik ediyorum seni ya. Ay koşarak gelen bir canavar varmış burada.
Benim
Berrin çıkabilir misin sen de oradan abin gibi? Hadi bakalım çık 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 hadi.
Ben neden şuradaki hani geçtim ya ben böyle. Yukarıdan geçtim ya.
Berrin sen de abinle birlikte şundan kayabilir misin? Berrin kayabilirmiş hadi bakalım. Hadi kayın da göreyim. Hadi kayın da göreyim. Hadi. Hadi bakalım. Berrin, Berrin, Emir. Hadi bakalım. <laughs> Berrin yönünü ters çevirdi Emir. Daha kısalara doğru bakıyor. Hadi Berrin senin için o da büyük bir şey. Geliyor musun? Hadi gelin, hadi gelin. Hadi hanginiz daha çabuk kayıp gelecek? Hadi. 1, 2, 3. <laughs> Kızım abin senden daha uzak yerden kayıp geliyor. Senden daha hızlı geliyor ama ya. Hadi sayıyorum. 1, 2, 3. Emir mi daha çabuk gelecek dememe kalmadı. Emir geldi. Berrin kaçtı zaten. Berrin baktı seninle başa çıkamıyor. Emir kaçtı. Haberin olsun.
Berrin, Berrin komşu. Geliyorum dur. Komşu.
Tak tak tak.
Tak tak tak.
Ayah anne. Tak tak.
Tak tak tak.
Tak tak tak. Kim o?
Benim komşu. Komşucuğum benim. Kapıyı açar mısınız? Komşucuğum. Komşu beni eve al komşu. Komşucuğum beni niye eve almıyorsun?
Ben de geldim.
Tak tak tak. Komşu komşu beni eve alın.
Olamam, bura kapalı. Özel modifiye yaptırdım.
Özel modifiye mi yaptırdın? <laughs>
Evet. Kırılmıyor bura. Açılmıyor.
Ama ben kapıda mı kaldım?